Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin Ikea'dan aldığı şey bunu tanıtacağım. Dün aslında aldık bunu ama o zaman çok kötüydü. Video da çektim ama kötü oldu. Onun için ikinci çekişim var. Bu kadar. Neyse, devam edelim. Kutumuzun içi böyle. İlk açıldığında da böyleydi. Evet. Birinci elime gelen bu. Şunları atıyoruz. Bye bye. Buydu. Hamburger. Böyle hamburger geldi. Ve en küçük minnoşları. Ve bu var. Hemen keseyim. Makas bulamıyorum. Hemen kesiyoruz. Arkadaşlar. Ben kesmiş. Pardon. Birazcık yani hatırlayamadım da. Evet, içi böyle. Gösterecektim. İçine gir. Daha kurulum yok. Şimdi bugün sizlerle birlikte kurulumunu yapacağız. Daha kurulumunu yapmadık şöyle. Ya içini göstermiyorum ben. Evet, şöyle böyle bir bacak. Şöyle minnoş bir bacak ve dev bir bacak var. Bu üçünü yapacağız. İlk önce bundan başlayalım. Hemen monte edeyim. Tamam. Evet, monte edildi. Bir dakika, hemen monte ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Hemen böyle. Evet, birinci bacağı böyle. İkinci bacağını hemen takalım. Hemen şöyle bir oturayım. Tamam.
Arka bacağı. 3 tane bacağı var. Ikea'ya gidebilirsiniz bundan bulmak istiyorsanız. Arkadaşlar. Ve ilk karakterimiz böyle. Böyle minnoş bir şey. Neyse. Şimdi bu hamburgere geçiyoruz. Hamburger size bakar. Beni yeme. Beni yeme. Yiyeceğim dersiniz. Vay be dünya. Neyse. Çok abarttık. Hemen şuraya evet hemen taktık. Bunu da hemen monte edelim. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Böyle oldu. Bu da. Elime sığmıyor. Elime sığmıyor. Ama yine de şöyle oldu. Ve en büyük annelerine geçiyoruz. Böyle hemen takalım. Ha arkadaşlar, ben bunu yaparken de size abone olup like atmayı unutmayın. Evet, hemen şöyle. Evet, bu da böyle oldu. Ne yapalım? Böyle oldu. Bu da böyle arkadaşlar. İşte şu şöyle bir şey yani arkadaşlar. Çok abartılı. Allah düştü. Ama sağlammış ha. Benim yüz ifade. Şöyle, neden durmuyorsun çocuğum? Şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Yani arkadaşlar. Yani böyle üç kişiler. Böyle üç kişiler. Ikea'dan alabilirsiniz. Böyle dediğim gibi.
O zaman bır bır patapim. Bır bır patapim. Bunun adı hamburger arkadaşlar. Bunun adı minnoş. Bunun adı ne da yorumlara yazın. Yorumlara yazın. En çok like alan yorumu bunun ismi olacak. Bye bye. He, bir de buradan Lina ve Mina size sesleniyorum. Benimle video çekmek ister misiniz? Tabii bu annenize de bağlı. Yani bye bye. Neyse arkadaşlar, o zaman kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Berenimo.